Bugün uzun zamandır video çekmiyordum. Bu arada bir tane benim arkadaşım var. İsmi Albay. Nasıl tam okunuyor bilmiyorum işte. Albay falan. Şimdi o video çekmemi istiyordu. Ben de çektim, onun kanalına da yorum yazar büyük ihtimalle abone olun, tamam mı? Evet, şimdi bugün ne yapacağız? Parfüm yapacağız. Kolonyalarla tabii ki, öyle yapmayacağız. Burada bir tane şişe var. Bu şişeyi yapacağız. Bir dakika, şişeyi açıp geliyorum. Çünkü elimde kamera olduğu için açamıyorum. Bu arada video sadece yedi dakikalık olacak. Çünkü en fazla yedi dakikalık olabilir. Çünkü tabletime yer yok. Şişeyi kapağı açıyorum. Bir dakika. Evet, şişenin kapağını açtım. Su koymaya gerek yok. Çünkü zaten minnoş bir şişe. Neyse marul. Evet, şimdi açıyoruz bunu da. Açarken video çekemediğim için böyle yapıyorum. Ay. Tam hoş. Bakın zaten su, suyu çıkıyor. Çıktı biraz su. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi ne yapalım? Çilekli mi? Şu çilekli. Yok, bu çilekli olan değil. Bu arada bu normalde kırmızı ama bayağı bir kırmızı. Hatta çok koyu bir kırmızı ama kamerada turuncu bir gözüküyor. Neden anlamadım. Bir de asıl turuncu bu. Ay, bu da sarı değil gibi gözüküyor ama bu turuncu. Bu da çok koyu bir kırmızı. Ay, niye kamerada öyle gözüküyor? Sinirim bozuldu. Neyse. Bu da mavi. Bu da pembe. Bu da sarı. Bu da başka bir pembe daha. Ay, pembe pembe de kırmızı diye gözüküyor. Neyse, bence şu morla hangisi uyar? En çok hangi renk uyarsa onu yapacağım. Bence bu morla, mor siyah diye gözüküyor. Ama bu mor. Morla en çok mavi uyar. O yüzden mavi koyacağım. Sonra nasıl koktuğunu da söylerim. Ne gibi koktuğunu yani. Evet. Döküyoruz. Çok güzel kokacak. Evet. <laughs> Şimdi mavi döktük. Maviye en çok hangi renk yakışır? Maviye en çok sarı yakışır, evet. Bu sarı bu arada. Ama bir yeşil diye gözüküyor. Yani yeşilimsi. Ama sarı bu, tamam mı? Bak kamerada bazı renkler daha çok çıkıyor. Bu bir sarı.
Evet, döküyoruz. Hadi dökülsene. Heh. Oldu. Tamam. Evet. Oldu. Şimdi bu arada hepsinden koymayacağım çünkü sadece farklı bir koku olsun istiyorum. Ay şey olmuyor. Kapak takılmıyor. Neyse ben bunu ha kapakları karıştırmışım. Taktım. Şimdi diğerinin kapağını da takıyorum. Ay. Evet. Tamam. Şimdi şu en çok en son ay, en son sarıyı kullanmıştık. Sarıya en çok bu kırmızı yakışıyor. Ondan sonra bir şey oldu. Tamam. Kamera bozuldu sonra güzeldi. Evet. Bu arada bu bayağı koyu. Kırmızı yani. Bayağı koyu bir de kırmızı. Ama böyle gözüküyor işte. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bence bu kadar yeter. Şimdi kapağını kapatacağım. Biraz çalkalayacağım. Bir de kokusunu koklayacağım. Sonra size nasıl koktuğunu söyleyeceğim işte. Evet, ben çalkalamak için kapatıyorum şu an. Evet, ben bunu bayağı bir çalkaladım. Şimdi kokluyorum. <laughs> Aa, şimdi kokladım için çok güzel kokuyor. Hani bir dakika. Portakal gibi kokuyor. Portakal ne alaka ama portakal gibi kokuyor. Evet. Çok güzel kokuyor. Siz de koklayın. Evet. Ben bu parfüm, ben bu kolonya karışımını yani parfüme parfüm diye kullanırım ciddiyim. Sonra e, işte kullanırım. Öyle. Parfüm diye. Evet. Şimdi daha bir dakika zaman, hatta iki dakika zaman var videonun kapanması için. Ne yapak o sırada? Bir saniye. Hemen gelip geliyorum. Bir şey bulacağım. Yapacak. Ve bir dakika. Şey yapacağım. Bakın. Işık ya. Görünce ışık geldi mi? Neyse. Şimdi bakın bu görünmez kalem. Böyle elinize bir şey yazıyorsunuz. Mesela ben rastgele bir şeyler çizeceğim. Şimdi bakın. Bir dakika, şimdi bakın ışığı burada. Ha, şimdi elime bakacağız. Durun bir dakika, şunu yakamadım ya.